Eylül ayında neden bu karar alınıyor? Orası bence çok çok değerli. Ben bunu çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir an önce alınması gerekir ama Eylül ayını aldığınızda, benim kendi yorumum, devre arası, pardon sezon sonunda hoca büyük ihtimal gidecek. Mourinho büyük ihtimal gidecek. Yani kalırsa çok çok büyük sürpriz olur. Onu söyleyeyim. Ee, o da bence önemli bir konu. Başka bir hocayla, yepyeni bir kadroyla, yepyeni bir hocayla e, Fenerbahçe sezona başlayacak. Benim aldığım bilgi bu. Şimdi çok önemli bir isim. Doğal olarak başkan, benim aldığım bilgi bu. Ben gazeteci olarak yarın değişir, işler değişir vesaire. Evet. Büyük ihtimalle yollar ayrılacak. Benim kendi istihbaratım. Çok büyük ihtimalle. Ama şu anda eğer sen dersen ben yolları ayırıyorum, bahsettiğin adam Jose Mourinho. Ve doğal olarak evet kulüp içinde yarın öbür gün bir oyuncu gelmek isteyebilir vesaire.
Bir anda onun lehine gelişir süreç.
Hani Fenerbahçe'yle ilgili olumsuz bir düşünce ifade edebilir. Yani çok şık bir şekilde e, ayrılmaya yönelik planlar olduğunu duyuyorum. Bunun bir benzerini Fenerbahçe yıllar önce Luis Aragonés de yaptı. Avrupa şampiyonu hoca olarak geldi. Sezon kaybedildi. O dönem hatta bir yöneticiye sorduğumda Senat'cığım biz yolları ayırma kararı verdik. Ancak çok büyük bir teknik adam olduğu için sezon sonunu bekliyoruz. Sezon sonu ayrılmıştı. Benzer bir durum Mourinho'da bekliyorum. Şimdi Eylül'de girmekle seçime ya da atıyorum Haziran'da ya da Temmuz'da girmek arasında şöyle bir e, fark var. Transfer dönemi iyi geçirirseniz, iyi bir kadro kurarsanız seçime güçlü girersiniz. Bir sürü yıldız isim sayabiliriz. Biz kadromuzu kurduk, seçime böyle giriyoruz dersiniz. Ama şu anda girerseniz çok daha fazla eleştiri alırsınız ve daha az oy alırsınız. Dolayısıyla bu stratejik bir karar bence. Eylül'de girerek daha güçlü girmeye çalışıyor yönetim.
Aslında yönetim ve Sayın Koç kendi lehine zaman kazanıp bir toparlanma seçimi olarak yapmış oluyor bunu.
Ne bunu evet bunu da bunu da söyleyebiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos ayları transfer açısından Fenerbahçe için çok sıcak geçecek. Çok iyi oyuncular alınacak ve bu oyuncular kadroya dahil olduktan sonra da seçime gidilecek ve o seçimde de kongre üyeleri e, iyi kadro kurulduğu için de varsa tepkileri bunu daha aşağı çekebilir. Benim gördüğüm fotoğraf bu.
Evet.
Diğer kulüplerde çok fazla hani başkan değişimi oluyor ama Fenerbahçe'de böyle bir kültür yok. Hani ikinci başkan yirmi, otuz, yirmi beş, otuz yıllık serüvende yirmi altı tane teknik direktör değişmiş. Şimdi burada bir problem var. Yani iki başkanın iki bin yılından bugüne ki hani Aziz Bey doksan sekizde geldi bildiğim kadarıyla.
İşleri iyi gitmiyor demek ki yani.
doksan sekiz.
Bir iki teknik adam da oraya ekleyebiliriz. Tam hatırlayamadım şimdi ama iki bin yılından beri yirmi altı teknik adam, iki başkan varsa e, ve on bir yıldır şampiyonluk gelmiyorsa camiada bir itiraz, bir ses yükselmesi kadar doğal bir şey olmaz. Bu Ali Bey'in de bence hoşuna gitmeli. O kendisini dinamik tutması açısından. Fedakarlıklarını biliyoruz, ekonomik katkılarını biliyoruz ama ortada bir sportif başarısızlık var. Şuna da katılmıyorum. Ekonomik bağımsızlığını henüz eline alan bir Türk takımı yok.
Ali Bey gidip e, işte atıyorum bugünkü muhtemel adaylar üzerinden söylüyorum. Mahmut Uslu ya da Hakan Bilal Kutlualp geldiğinde ekonomik sürdürülebilirliği olan ve mali bağımsızlığı olan bir koltuğa mı oturacak sizce?
Hakan Bilal Kutlualp.
Yoksa aksine e, yeni gelen başkanlar gibi beklediğimin ötesinde çok ciddi bir şey mi buldum diyecek.
Hayır, veyahut da Eylül ayında gelmiş bir yönetimin yaptığı transferler mevcut.
Ama Ali Bey
Şimdi Eylül olursa transferleri mevcut yönetim yapacak. Yani üst düzey.
Şimdi, şimdi
ama Ali Bey şunu demedi mi? Yani ben şu anda Fenerbahçe'yi iyi bir konuma getirdik dedi bilanço olarak.
Ama öyle mi yani? Şimdi yeni gelen başkan iyi bir ekonomik
arkadaşlar Fenerbahçe'de
Hayır, şu an iyi olabilir
şey mi alacak?
Fener, Fenerbahçe'nin açılımı nedir?
ama
Fenerbahçe Spor Kulübü değil mi? Şöyle olarak Serdar Kelleci bilanço diyor başkanı. Fenerbahçe bir şirket değil ki. Yani siz şirketse bilanço anlıyorum tabii ki önemli de Fenerbahçe Spor Kulübü yani. Sonuçta Fenerbahçe Spor Kulübü'nün altında altını dolduracak esas unsurlar sportif başarılardır. Eğer biz bir şirketten bahsediyorsak o zaman bizi bilanço ilgilendiriyor. Burası bir ekonomi kanalı olursa o zaman biz bilançodan bahsederiz. Biz ekonomist olursak ya da ekonomi yorumcusu yani ya hayır yani bak
ya bu kadar tabloda kimse bilançolara bakmıyor artık.
Ama siz bağımsız düşünemezsiniz ki bilançodan.
hayır hayır ben tabii ki bağımsız düşünemezsin. Ama bizim konuşacağımız ana şey bilanço değil ki. Bizim konuşacağımız şimdi sen Fenerbahçe Spor Kulübü, Fenerbahçe'nin bilançosu iyi diye insanlar Fenerbahçe aşık olmuyor ki.
Yüzde yüz tabii ki.
Fenerbahçe kasasında e, para var diye insanlara aşık olmuyor ki Fenerbahçe. İnsanlar onu yani tabii ki önemsiz demiyorum yani.
Başarı nedir? İkisini birden e, yapmak, yapabilmek.
Ama aşık olması için de doğru o oyuncularla, doğru teknik adamla, eğer şimdi eğer bilanço boşsa bu sefer o birilerinin aşık olmasına neden olacak şeyleri yapamazsınız.
Ama onun parayla sağlanmadığını çok
Ya bir de
Onda hemfikirim.
işte, e,
ya bir de bir de şöyle bir şey var.
Para değil bunun tek
Ha, yok bir de bir
ispatlandı yani.
sebebi tabii ki.
de bir de şöyle bir şey var. Bu ekonomi konuları, borç konuları, bilanço konuları biraz çok teknik konular. Ee, Sayın e, Erol Bilecik'le Erol Bilecik'in söylediği borç sayısıyla yani borç e, borçla Sayın Aziz Yıldırım'ın söylediği, Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın söylediği arasında iki katı fark var.
Çok fark var, doğru.
üç yüz ile altı yüz.
Evet evet. Yani o hesaplar nasıl yapıldığına bağlı.
Bu kişi yani o yüzden herkes kendine göre ba- ba- bakıyor. Hani Aziz Bey diyor ki sen diyor gayrimenkulleri düş, onları düş, borç üç yüz diyor. Ali Bey başta altı yüz diyordu. Sonra yanılmıyorsam bir ortak nokta anlaşıldı. Erol Bey bir de altı yüz dedi falan. Yani şimdi bak biz ne konuşuyoruz burada? Hani bu karar bizi nereye götürdü? Biz şimdi şey, imzayı kapattık, başka bir sıkıntılı bir konuya götürdü bizi bu karar.
Evet.
Eylül ayında ne olacak? Ha, ho, ya, ya olmaz olmaz diye bir şey yok. Aziz Yıldırım bir oyla seçim kazandı doksan sekizde.
O seçimde oradaydım bu arada.
Vefa Bey, Vefa Bey, Vefa Bey favoriydi.
Vefa Küçüğü, evet.
Evet.
Vefa Bey favoriydi. Bak bu işler belli olmaz. E bu sefer şöyle bir şey olacak.
Hayır, yakın tarihten örnek vereyim Senat. Sayın e, hayır hayır Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, rahmetli
Hacı Osmanoğlu.
Favori, favori olarak bravo.
Mustafa Cengiz sırf güven oyu almak için seçime gitti.
Bravo.
Hiç kimse şans vermiyordu. Hatta ben ilk röportajı yaptığımda altına yazılan yorumlara inanamazsınız. Ama ne oldu? O seçimde Mustafa Cengiz seçimi kazandı.
Şimdi naçizane, naçizane şimdi ben yirmi yirmi bir yıldır Fenerbahçe Kulübü'nü çok yakından takip ettiğim için duruşmalarda da yer aldım, seviye maçında da yarıncı kuruluştaydım, UEFA kura çekimine de gittim. Bir sürü şey, Denizli'de de de stattaydım, Denizli'deydim falan. Şimdi Eğer Ali Bey hemen seçim kararı alsaydı, hemen bir an çok çabuk alsaydı çok net şekilde taraftarın sesine kulak verdi ve taraftar, tepkisi olan taraftar da bunu azaltır, kongreleri azaltır ve Ali Bey yine büyük ihtimalle seçilir ama yine bir tepkiye sebep oluyor bu kararıyla. Şimdi Eylül'ü atarak yani evet, biraz da zoraki şekilde kendisine
Tabii.
Tarih sorgulatıyor bize değil mi?
oy verilmesini istiyor gibi oldu efendim.
Seçim tarihi bize sorgulatıyor seçim
Yüzde yüz.
Evet.
kararı neden alındığını.
Peki Senad Ok, e, Ağustos'un onunda on iki bin imza toplandı, koyuldu divan kurulunun önüne. Hadi buyurun.
Zaten onun önüne geçmek için de diyor ama
Doğru.
Hayır, nasıl geçeceksiniz?
Ya şey diyor yani bu sefer aday olacak, aday olur.
Ağustos'ta toplandı on iki bin imza. Hayır, imza toplamayın, bakın kongre kararı aldık gibi bir yaklaşım olacak anladığım kadarıyla.
Ya imza sayısı artabilir yani, belli olmaz
hayır şöyle,
Art, şu an şu andan sonra artar.
ya.
Bu karardan sonra artar.
hayır şöyle ama şöyle bir olay var.
Vermeyecek olan da o imzayı verir.
Noter onayıyla imzaların e, kesinleşmesi gerekiyor ya, bu zaten otomatikman süreyi uzatıyor. Şu an bir seçim, yani imza gelse, şu kadar imza topladık dense, hı hı. bunun noterden te- tek tek kontrol edilmesi, sonrasında seçim süreciyle ilgili yaklaşık e, altmış yetmiş günü bulan bir süre oluyor.
O kadar olur mu?
Ama divan onu zaten kontrol ediyor.
Oluyor mu?
Evet.
Hazır noterli, bildiğim kadarıyla Hakan Bilal Kutlualp e, noter organizasyonuyla birlikte otellerde imza topluyor.
Var.
Sadece Şekip Bey ve ekibine onları kontrol etmek oluyor.
Şimdi şimdi burada ben olsam şahsen ne yaparım? Ya da Sayın Başkan'a ne yapmasını tavsiye ederim. Hani Fenerbahçe'yi tanıdığımı düşündüğüm için söylüyorum. Fener, yani her kulüp aslında yakındır bu konuda. Samimiyet çok önemli bir şey. Yani ki başkan da bu konuda gerçekten benim tanıdığım başkan çok açık, net, şeffaf, hiçbir sorudan çekinmez, her şeyi açıklıkla söyler vesaire. Ee, ben iki, iki bin yirmi birde kendisine bir soru sormuştum medya mensuplarıyla. Hani size tepki var vesaire gibilerinden. O zaman demişti ki istenmediğim yere durmam demişti. O sözü benim sorum üzerine söyledi. Ben o zaman görüyordum yani benim işim objektif değerlendirmek. Fazla işin içine girince bazen gerçekten kopuyorsunuz. Fenerbahçe seyircisi şunu görse hemen karşısında dernek var. Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği var. En yakın diye söylüyorum, bir sürü yere gidebilir. Kulüpten çıkıp yüz adım atsa, iki yüz adım atsa orada. Tık diye içeri girse, imza verenlerin, imza ve üyelerin yanına otursa, çay kahve içse, sohbet etse. Arkadaşlar dinliyorum sizi, bana, benim için, benim aleyhimde imza veriyorsunuz. Dinleyeyim, konuşayım, ikna etmeye çalışsa onları. Hiçbir yönetici arkadaşını almasa. Yani bunu bile farkında. Ben olsam bunu söyle, iletişimcisi olsam, yani anlatayım, yani ya hayır taraftar seni seviyor zaten ama taraftar artık burasına gel.
Evet evet yani burada değil mi? Ne diyorsun?
Taraftar seni sevmiyor diye. Yani kız, kız, kızmak ayrı bir şey. Ben ne diyorum? Taraftar babasını tanımaz. Babası olsa orada istifa eder. Baba istifa eder yani.
Ya bu sezon için bak Ali Koç'un çok da fazla aslında e, nasıl diyeyim suçu yok ama toplama toplama vurduğumuzda sezon başında ne konuşuyorduk hepimiz?
Ve birikim işte, birikim. Şimdi,
Taraftar ne konuşuyordu? Öyle bir inanmışlık varken
şimdi buradan Sayın Başkan'ın buradan kopmaması lazım. Bu gerçekten kopmaması lazım. Onu getiren de taraftar, tepki koyan da taraftar, kendisi de taraftar vesaire. Yani söylemeye çalıştığım bu gerçekliği ve samimiyeti kaybetmemesi gerekiyor. Eylül ayında şahsen siz karar alıyorsanız Ee, bu bana içinde bir plan ve strateji olduğunu gösterir. Ve plan ve strateji, evet, yani taraftarın ya istediğini tam olarak vereceksin, hemen seçim yapıp kulübün menfaati için en doğru kadroyu kuracak kişi gelecek.
Ya dedim ya, baskın seçim tırnak içinde ifadesini kullandım ya.
Bu Ali Bey de olabilir, başka biri de olabilir. Ya da hayır, ben seçime gitmiyorum, iki yıl daha sürem var, imza toplanırsa giderim, aday olmam. Şimdi arada bir şey yaptınız siz yani. Ne o ne o yaptınız yani.
Sayın Başkan'ın o konuyla ilgili kısa açıklaması vardı o programda. O da hazır. Gündem futbol etiketinden özellikle Fenerbahçe taraftarlarından hem seçim kararıyla ilgili görüşlerini hem de Mourinho kalmalı mı gitmeli mi bu konuda da görüşlerini yazarlarsa paylaşırız. Sayın Ali Koç'un programdaki o sözlerini bir kez daha hatırlayalım.
Yeni sezonda beklentileriniz düşündüğünüz gibi olmazsa bir B planınız var mı? Yine aynı şekil devam ederse, yine başarısızlık ortaya çıkarsa. Bir, bir varsayım ama bir B planınız var mıdır gelecek sezonla ilgili?
Sezon sonu için mi?
Yani siz bizi devam ettiriyorsunuz.
E siz söylediniz zaten, devam ediyorsunuz.
Bizim söylememiz yetmiyor ki.
Ee,
Sayın Başkan, imza toplanırsa herhalde kongreye gidilirse
Hayır, kongreye gitmenin tek yöntemi şu an imza toplayarak.
evet.
Yani bugün erken seçim istersen ne yapacaksın? üç yüz altmış tane milletvekili ihtiyaç var, değil mi? Anayasayı değiştirmek istiyorsan dört yüz tane milletvekili.
dört yüz küsür.
Burada da seçime götürmek istiyorsan şöyle bir şey var. Ben bunun çok incitici bir süreç olduğunu, Fenerbahçe'ye yakışan bir süreç olmadığını düşünüyorum. Ama öyle olursa da camia bu şekilde bizi yollamayı uygun görüyorsa, hak ettiğimizi düşünüyorsa bence çok üzücü bir durum olur. Ama kaderde bu da varmış deyip hayat devam eder.
öyle bir durumda aday olmazsınız diye anlıyorum.
Sürecin şifresi bence şurada konuş, şu konuşmalar. Vücut dilinde Sayın Başkan devam etmek istiyor, değil mi? Çok net.
Ama yorgun.
Ama hani o vücut dilinden bunu görüyoruz.
Çok yorgun. Çok ya istiyor da işte çok yorgun.
Satır arasında diyor ki hani camiayı buna sürükleme, sürüklememek lazım diyor. İşte burada da e, şu an resmi açıklama yapılmadı ama yönetim kurulunun e, bu sürecin önüne geçebilme için ama zamanlama konusunda hiçbirimiz hemfikir değiliz.
Kim? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Çok hemen topu atacağım da. Şimdi Sayın Başkan, ya hepimiz insanız. iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe kadar kaç sene? yedi sene mi? yedi yılda kaç gün varsa bu günlerin yüzde sekseninde kötü uyandı Ali Koç. Hani negatif, mutlaka stresli, ağır eleştiriler, son maç şampiyonluk kaybetti, küme düşme korkusu vesaire. Yani doğal olarak bir insan olarak bundan psikolojik ve fiziksel olarak etkilenirsin. Bu senin de sağlıklı karar verme mekanizmanı etkiler. Bu gayet doğal. Ki bence gayet de e, şey durdu yani bu kadar baskıya rağmen.
Evet.
O yüzden ben izlerken Mental ve fiziksel olarak yorgun bir Ali Koç görüyorum. iki bin on sekizdeki Ali Koç olsa imzalar falan, hani dedi istemediğim yerde durmam. Direkt seçime gider.
Evet.
Şu an gidememe, gitmemesinin sebebi bir, bence yorgun olduğu için süreci sağlıklı değerlendiremiyor. İki, yanlış yönlendiriliyor. Şimdi efendim yönlendirme vesaire, herkesin danışmanları var. Herkesin akıl aldığı insanlar var.
Senat bak satırlarında hep şu var ama. Yani bir yıl daha bu olmazsa zaten bırakırıma geliyor konu. Yani Sayın Ali Koç bir yıl daha çok artık hani şampiyon yapmadan, yaşamadan bırakmak istemiyor.
Tam bunu
Çok net bu.
Tam bunu söyle. Bak çok güzel. Desin ki şu kameraya, buradaydı hatta Sayın Başkan. Desin ki ben bir yıl, yani bir e, Ali Koç olarak ben tarihe başarısız, sportif olarak başarısız geçmek istemiyorum Fenerbahçe taraftarı. Sizden bir yıl daha rica ediyorum. Bir bu sene şampiyon olmazsam bırakacağım tarzı bir bak samimi şekilde. Hani burada
Bence bunu kongrede söyleyecek. Bunu kongrede söyleyecek. Son dönemim diyecek.
yani bilmiyorum ben
Fenerbahçe'yi şampiyon yapıp gitmek istiyorum diyecek ki e, şimdi Ali Koç ismi, Koç markası değil mi?
Hayır, niye gitsin ki?
ama kongreye kadar çok var. Tepki tepki artar yani.
Şampiyon yaptıktan sonra niye gitsin ki? Niye
Ama bak zirvede
Te,
gitsin şampiyon
hayır,
tepki tepki artar.
yapacak?
zirvede bırakmak
<laughs> Yok.
Bak
vardır ya, yani bırakırsın.
O Zidane olmak lazım.
şu an şu an Fenerbahçe seyircisini yakalaması lazım. Şu an Fenerbahçe seyircisine sarılması lazım Ali Koç'un. Eğer Eylül varsa insanlar strateji olarak bunu görüyor ve strateji de görmek istemiyor. Net bir fotoğraf, samimi bir fotoğraf görmek istiyor. Ya bırakmıyorum, imza varsa seçime gidiyorsak bırakıyorum ya da ben, bir de hepimizin kendi kişisel hedefleri vardır yani.
Açıkçası
Kimse başarısız olmak istemez. Ve diyebilir ya ben tarihe şampiyon yapmayan bir başkan olarak geçmek istemiyorum. Fenerbahçe taraftarı bunu yapmak istiyorum. Bana bunun için izin verin diye de
yok, bence zaten temel konu bu.
söyleyebilir. Ha, ko- ko- kongre, kongre söyleyene kadar çok zaman geçecek ve yine tepki olacak yani.
Yani Sayın Koç şampiyonluk yaşamadan e, gitmek istemiyor ama aslında çok kısa olarak da şunu konuşmak lazım. Bu şartlarda bu tarihte yapılacak bir seçimde mevcut adaylar veya yeni adaylar bu başkandan soyunur mu? Yani bu riske girer mi? Bunu sorgulamak lazım. Sonuçta senin yapmadığın bir takım alacaksın.
Yani ben bence
Sen mali tablodan bahsettin. Ya seçim zamanı şimdi aldın bir sürü yıldızlar. Nasılsa seçim var. Ben gidersem benden sonra kıyamet. E ne olacak? Şu an sıfırlanmış olsa bile tablo yine eksiye geçecek.
Bu da yanlış. Bu da yanlış mesela. Benden sonra kıyamet.
Hayır hayır.
Hani sen söylemiyorsun. Genel olarak söylendiği için söylüyorum.
Tabii tabii. Yani mevcut adaylar e, Sayın Mahmut Uslu, Hakan Bilal Kutlualp veya çıkabilecek başka isimler. Soyunur mu bu?
yok işte yok girerler.
Girer mi bu yükün altına?
Yani tek tekli bir seçim olmaz ama bence e, tabii ki orada e, Ali Bey kurmaylarıyla bunun stratejisini belirleyecektir ama e, şuradan ortalama bir futbol sever olarak baktığım zaman ben olsam ne yapardım kısmına bir fikir e, sunabiliriz.
Tabii ki. Tabii ki.
E, mesela seçim kararını Haziran ayı içerisinde, yani makul olan en yakın zamanda az önce sizin bahsettiğiniz işte Senad Ok'un söylediği vaatle, şampiyon yapmadan bırakmak istemiyorum vaadiyle, ki kazanma ihtimalini hala kongrede yüksek görüyorum. Çünkü sosyoloji, sokak ve tribün ve kongre dili birbirinden farklı. Şeyde de görüyoruz.
Ama Fenerbahçe biraz daha farklı şöyle.
Şeyde de görüyoruz.
Çok fazla üyesi var.
Tabii tabii o, o, o yüzden söylüyorum ben onu.
Yani Galatasaray'da üye yapısı çok farklı örneğin.
Tam, tam o yüzden söyledim.
Beşiktaş'ta daha farklı.
Tam o yüzden söyledim onu. Ee, ama bunda çok alınmasın. Sayın Başkan çok duygusal bakıyor buna. Ee, elbette duygusallık olur. Çünkü çok büyük vaatlerle yıllardır geldi. İşte bir sürü fedakarlık vesaire yaparken e, bu kadar eleştiri, sportif başarısından sonra eleştiri biraz da yıpratır insanın e, ruh halini. Ama şöyle alınmasın. E Galatasaray'da da Burak Elmas, Mustafa Başkan rahmetli, Dursun Başkan, yani beş altı senede yine dört beş başkan değişti. Beşiktaş'ta beş senede beş başkan değişti. Trabzonspor'da şampiyon başkan gitti. E, Ertuğrul Başkan geldi. İşte Muharrem Usta vardı beş altı yılda yine beş altı başkan değişti. Dolayısıyla Fenerbahçe tüzüğüne Fenerbahçe Genel Kurul üyelerinin koyduğu, tüzük e, heyetinin koyduğu bir madde o. Yani Fenerbahçe yönetimlerini rencide edecek bir madde genel kurul tarafından oraya koyulmuş olamaz. Bu hukuki bir şeydir. Ee, Fenerbahçe'de gerek görüldüğünde kullanılmak için Fenerbahçe Genel Kurul üyelerinin oylarıyla oluşturulan bir tüzüğe koyulmuş bir maddedir. Çok duygusal bakmaması lazım bence, çünkü o yıpratır, daha fazla yıpratır. Ben olsam e, en mümkün olan en erken tarihte e, yeni adaylara da teknik direktör seçimi ve kadro seçimi imkanı ve vaadi tanıyarak yaparım seçimimi.
O zaman e, bu konuya tabii.
Ya son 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 şeyi söyleyeyim naçizane.
Tabii ki.
Ee, Sayın Ali Başkan naçizane olarak bir gazeteci olarak, bir iletişimci olarak, Fenerbahçe'den biri olarak imza atılan ofislere gidip imza veren üyelerle otursun, sohbet etsin, çay kahve içsin, eleştirileri dinlesin, kamera mamera olmasın, kayıt olmasın. Kendi gitsin, kimseyi almasın yanına. Kendi düşüncelerini, kendi düşün, yo yo hani <laughs> kendi düşüncelerini,
Tebdili kıyafet derler ya.
O olsa
Güneş gözlüğü, güneş
kendi
olur da
gözlüğü.
bak kendi düşüncelerini yok yok Fenerbahçe yok yok şey olmaz, sıkıntı olmaz.
ben orada biraz şüpheliyim.
Ben hani o konuda hiçbir sıkıntı olmaz. Fenerbahçe kongre üyeleriyle başkan karşı karşıya geldiğinde farklı fikirde olsalar da orada bir sıkıntı olmaz.